Arkadaşlar merhaba, İyi çalışmalar diliyorum. Bugün organik ve anorganik bileşiklerle alakalı kısmı anlatacağız. Biliyorsunuz ki organik ve anorganik bileşikler, yani organik bileşiklerde giriş kısmı ve hibritleşme kısmı bu senenin müfredatında var. Diğer kısımlarla alakalı soru gelinmeyeceği söylendi. O yüzden biz sadece giriş kısmıyla alakalı bahsetmiş olacağız. Şimdi organik madde nedir arkadaşlar? Onun bir tanımını yapalım. Erime ve kaynama noktaları düşük, karbon atomu içeren, ana kaynağı genellikle canlılar olan bileşiklere biz organik bileşikler diyoruz arkadaşlar. Organik bileşikler. Peki organik bileşik olması için ne olması lazım? Organik bileşik olabilmesi için bir şeyin yapısında arkadaşlar karbon ve hidrojen elementi olması gerekiyor. Yani karbon mutlaka olması gerekiyor. Ana elementimiz zaten karbon elementini inceleyen kimyanın alt disipline biz organik kimya diyoruz. Genel itibariyle organik bileşiklerin dediğimiz gibi erime ve kaynama noktaları düşük, karbon atomu içeren dedik biraz önce. O yüzden bu karbon ve hidrojen elementinin yanı sıra oksijen, azot, kükürt, yani burada son diyebiliriz gibi elementler de bulundurabilirler. Organik olmayan bileşiklere anorganik ya da arkadaşım ne diyoruz? Anorganik ya da inorganik bileşikler denir. Anorganik bileşikler nelerdir? Su, mineraller, oksit, asit, baz ve tuzlardır. Özellikle arkadaşlar hani asitlerden de organik olanları vardır tabii ki. Ama normalde asitler kısmı anorganiklere giriyor. Hangisidir organik olanlar? Bu karboksilik asitler falan dediğimiz şeyler işte sirke olsun, formik asit olsun. Bunlar organik kimyanın yapısına girmiş oluyor. Ama çoğunluğu nedir? Anorganiktir deriz. Peki bazı anorganik bileşiklerin yapısında da karbon bulunur. Ama her karbon bulunana biz tutup da organik madde demiyoruz. Örneğin yapısında karbon monoksit. Şimdi arkadaşlar karbon monoksite baktığımız zaman karbon monoksit, karbondioksit, sodyum karbonat, zaten şöyle söyleyeyim, sodyum karbonat Na2CO3 dediğimiz şey neydi? Çamaşır sodası olarak geçiyor değil mi? Çamaşır sodası. Peki bunun gibi yapısında zaten bir şey metal varsa kesinlikle organik değildir. Mesela KMnO4 olsun, işte K2CO3 olsun. Ya yapısında metal olan bir şeye tutup da siz organik diyemezsiniz. KCN, ya zaten bir de yapısında SN bulunan maddeler de, siyanür bulunan maddeler de organik değildir. Mesela hidrojen siyanür çok önemli.
Şimdi hidrojen siyanüre baktığımız zaman bu da yapısında hidrojen var, karbon var, azot var. Yani biraz önce saymış olduklarımızın hepsini içermesine rağmen bu bir asittir. Zayıf asit. Bu da organik bir madde değildir. Anorganik maddedir. Yani zaten en çok istisnai durum olarak yani sorularda karşınıza gelecek olan HCN belki kafanızı karıştırır. Ve bir de arkadaşlar H2CO3. Bunların her ikisi de karşınıza geldiğinde ne diyeceksiniz bunlara? Anorganik demiş oluyorsunuz. Bunlar zaten istisnai olarak karşımıza gelmiş oluyor. Şimdi organik bileşiklerle anorganik bileşikler arasındaki farklar nelerdir? Organik bileşiklerin ana kaynakları canlılar ve canlıların dönüşmüş halleri olan kömür, petrol, doğalgaz gibi maddeler oluyor. Ama anorganik bileşiklere baktığımız zaman doğadaki mineraller, cevherler ve maden filizleridir. Buradaki tuz, su, asitler, bazlar, bu mineraller bizim anorganik bileşiklerimiz olarak karşımıza geliyor. Anorganik bileşikler, hani biraz önce tuzlar dedik. Bunlar tuzlara baktığımız zaman veya başka maddelere genellikle yanmazlar. Yanıcı olanlar da mevcuttur. Mesela karbon monoksit. Karbon monoksit dediğimiz şey anorganik olmasına rağmen yanma tepkimesi verir. Ama normalde çoğunluğu anorganik maddeleri ne yapıyor? İyonik bağlı bileşikler olduğundan dolayı çoğunluğu bunlar yanma tepkimesi vermiyor. Ama organik maddelere baktığımız zaman yanıcıdır ve yandıklarında genellikle eğer yapısında şey yoksa, son demiştik ya, kükürttür, azottur, bu gibi maddeler yoksa her zaman arkadaşlar baktığınız zaman karbondioksit ve su oluşturur yandıkları zaman. Erime noktaları düşüktür organik maddelerin. Evet, yani organik maddelere baktığımız zaman genel çoğunluğu da metan gazı olsun, etan gazı olsun, propan gazı olsun, bunlar gaz halindedir ve erime noktaları düşüktür. Örneğin şeker. Şeker 80 derecede eriyor. Ama anorganik bir maddeye bakalım. Yani NaCl sofra tuzu. Sofra tuzu 801 derecede eriyor. Bunlar arkadaşım kovalent yapılı bileşikler olduğu için kovalent yapılı bileşikler suda çözünmezler. Yani şöyle kovalent derken genel itibariyle çoğunluğu apolar moleküller. Ama su nasıl bir moleküldür? Polar moleküldür. Genellikle suda çözünmüyorlar. Ama iyonik bağlı bileşikler suda çözünürler ve genellikle de iyonik bağlı bileşiklerdir diyoruz. Şimdi devam edelim. Başka neler vardır? Organik maddelerin yani çok fazla bağ yapısına sahip olduklarından dolayı, yani karbonlar birbirlerine Yani çok fazla şekilde bağlanabiliyor ve birçok bağ içerdiklerinden daha yavaş reaksiyona giriyorlar. Ama anorganik bileşiklerin de bağ sayıları az olduğu için daha hızlı bir tepkime vermiş olacak. Kovalent bağlı oldukları için organik bileşikler reaksiyona girerken aldıkları veya verdikleri ısı miktarları azdır, düşüktür. Ama iyonik bağlı bileşikler eğer ki bir reaksiyona girdiyse, yani onu bir reaksiyona sokabildiyseniz aldıkları veya verdikleri enerji miktarı daha yüksek olmuş oluyor. Organik bileşiklerin kendilerine has kokuları vardır. Metan gazı olsun, işte etan gazı olsun, bunlar kendilerine has kokuları vardır. Örneğin hani sirkenin bir keskin kokusu var ama genellikle kokusuzdur. Mesela tuz kokmaz yani. Anorganik madde olan sofra tuzu, kireç taşı ve sönmemiş kirecin belirli kokuları yoktur dedik. Karbon atomunun 4 bağ yapabilmesi ve birçok karbon atomunun birbirlerine zincirleme bir şekilde bağlanabilmesi arkadaşlar organik bileşiklerinin sayısını milyonlarla ifade edebilecek kadar çoktur diyoruz. Bakın milyonlarla ifade. Anorganik bileşiklere de baktığımız zaman organik bileşiklerin yanında sayısı azdır. Bu da binlerce ifade edilebilir yani. Binlerce anorganik maddemiz varsa milyonlarca da organik maddemiz vardır diyoruz. Şimdi Berzelius'a göre arkadaşlar organik maddeler ancak canlı organizmalar tarafından üretilebiliyor diyor. Berzelius aynı zamanda elementleri semboller halinde göstermişti. Berzelius bu durumu yaşam gücü, vitalizm olarak ifade ediyor. Yani sadece canlı tarafından üretilebilir diyor. Ama Friedrich Wöhler ilk defa arkadaşlar ilk kez anorganik bir maddeden canlı hücre veya organizma kullanmadan deney ortamında, laboratuvarda ilk organik bileşiği sentezlemesiyle Berzelius'un organik maddeler sadece canlı tarafından üretilir düşüncesi gerçeğini yitirmiştir. Bunu kim yıkıyor arkadaşlar bu bilgiyi? Wöhler ilk defa bu şekilde ne yapıyor? Çürütmüş oluyor. Şimdi peki nasıl yapıyor Wöhler? Organik bileşik olmayan amonyum siyanatı. Arkadaşım şimdi amonyum siyanatı alıyor NH4OCN amonyum siyanat. Bunu ısıttığı zaman ne oluyor? NH2 C çift bağ oksijen NH2. Yani diamit dediğimiz bir madde elde etmiş oluyor. Buna da biz zaten üre diyoruz. Demek ki ilk defa şimdi baktığımızda burada arkadaşlar amonyum siyanat dediğimiz şey anorganik bir madde. Anorganik bir madde. Peki üre dediğimiz şey de nasıl bir maddeymiş? Organik bir maddedir diyeceğiz. Laboratuvar ortamında ilk defa Wöhler tarafından elde edilmiş oluyor amonyum siyanattan. Değil mi? Amonyum Siyanattan üreyi elde etmiş oluyor. Şimdi organik bileşiklerin formülleri, şimdi asıl genel itibariyle hani zorlanılan kısım buralar. Organik kimyada bileşiklerin formülleri basit formül, molekül formülü ve yapı formülü olarak 3 farklı şekilde yazılabilir. Şimdi basit yani kaba formül dediğimiz şey en sadeleşmiş halidir. Molekül formülü sadeleşmemiş hal. Bakın basit formüle baktığımız zaman bir bileşikteki elementlerin türünü ve atom sayılarının birbirine oranını gösteriyor sadece. Tabii ki biz burada molekül formülü bir bileşikteki atomların türünü ve sayısını tam olarak gösteren formüle molekül formülü diyoruz. Bileşiklerin basit formülü ve molekül kütlesi bilinirse molekül formülü hesaplanabilir. Yani adamlar şöyle molekül basit formülüyle alakalı CH2 vermiştir. Sadeleşmiş bir şeydir. Baktığınız zaman burada arkadaşlar biliyorsunuz ki karbon 12, karbon 12, hidrojen 1. Burada ben molekül formülünü bilmiyorum. Molekül formülünü nasıl hesaplayacağım? Şimdi bana normalde şurada bir şey söylemişti. Tekrardan söylüyorum. Biz eğer ki molekül kütlesi MA'sını, yani bileşiğin gerçekteki MA'sını bilmiyoruz. Basit formülünü biliyorum sadece. O zaman ben burada molekül formülünü yine hesaplamam mümkün değil. Ne yapacağız arkadaşlar? Ben burada diyorum ki molekül formülde MA'sı da 70 olsun. 70. Hocam şimdi 12 burada var. 2 de burada var. 14. O zaman 14 demek ki bu en sadeleşmiş hali olduğu için 14 bir sayıyla çarpılması gerekiyor. Yani diyelim ki n ile. 14n 70 dersiniz. Ne yaptı? 7'ye böldünüz arkadaşlar 2. 7'ye böldünüz 10. Demek ki n buradan 5 geliyor. O zaman molekül formülümüz ne oldu? 5 ile çarparsanız C5H10 olmuş oluyor. C5H10. İşte bu da bizim molekül formülümüz. Yani gerçek formül. Yarı açık formül bir bileşikteki elementlerin türü ve sayısı, bağlanış şekillerini gösteriyor. İskelet formülü ise bağları çizgi şeklinde göstermek. Yani bu cümlelerle değil de biz örnek üzerinden açıklarsak daha iyi olacak. Mesela C5H12 bileşiği için. Öncelikle bu arkadaşlar molekül formülü. Bize molekül formülünü vermiş. Molekül formülü. Peki bu sadeleşir mi C5 ile 12? Sadeleşmez. O zaman basit formülü nedir diye sorarsak basit formülü de yine aynı şekilde C5H12'dir. Peki bana açık formülünü yaz deseydi bunun açık formülünü nasıl yazılacaktı arkadaşlar? Açık formülünü yazarken burada 5 tane karbonu öncelikle yan yana yazıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Ondan sonra karbon 4A grubunda olduğundan dolayı Değil mi? Karbonumuz 4A. Her bir karbona 4 bağ yaptırıyorsunuz. Şimdi burada bir bağımız var. 2, 3 ve 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 şeklinde olacak. Ve burada toplamda da 12 tane hidrojen gelecek şekilde ayarlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. İşte açık, biz buna açık formül diyoruz. Arkadaşlar bir de yarı açık denilen bir formül var. Yarı açık formülünü yazacak olursak şu. Burada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, bakın ben şuraya birinci karbon dersem birinci karbonda kaç tane hidrojen var? 3 tane. O zaman birinci karbonda 3 tane hidrojenimiz var. İkinci karbonda 2 tane hidrojenimiz var. CH2 olur. Üçüncü karbonda yine 2 tane hidrojenimiz var. CH2 olur. Dördüncü karbonumuzda yine 2 tane var. Bu da CH2 olur. Ve beşinci karbonumuzda 3 tane olduğu için CH3 oldu. Bu da yarı açık formülü olmuş oluyor. Açık formül, yarı açık formül. Bunlar kapalı formüldür. Bunlar kapalı formül. Peki iskelet şeklinde iskelet formülüne baktığımız zaman arkadaşlar iskelette şu aradaki çizgileri göstereceğiz sadece. Şimdi bu aradaki çizgilere baktığımız zaman bakın bir çizgi burada var. İkinci çizgi, üçüncü çizgi, yani dördüncü çizgi. O zaman bak bu çizginin ilk başından başladım. Ben bunu istediğim gibi zikzaklı bir şekilde de yazabiliyorum. Buradan ve buraya kadar gelmiş. Sonra bu bağımız, yani iskelet formülüne biz bağ formülde diyebiliriz. O zaman buradan buraya geldi. Onu da işaretledim. İkinciyi de bir, ikinciyi de çizgi de yazdık. Üçüncüyü yazdığımızda üçüncüyü böyle çapraz yazalım. Dördüncüyü yazıyoruz. Dördüncüyü de yazdık. İskelet formülü de bu şekilde olmuş oluyor. Ama dikkat edelim ki arkadaşlar her bir şuradaki dönüm noktası bize karbon olduğunu gösteriyor. Yani aslında benim çizmiş olduğum şey karbon. Dönüm noktası karbon şurada. Dönüm noktalarını belirtelim. Şu şekilde. Yani 1 karbon, 2, 3, 4, 5 tane karbon. Sonra hidrojen sayılarına bakarsam bu 1, 2, 3 tane hidrojen bağlanır. Buna 2 tane hidrojen bağlanır. Buna 2 tane hidrojen bağlanır. Buna da 2 ve buna 3 tane hidrojen bağlanır. Bu da iskelet çizgi formülü dediğimiz olay olmuş oluyor. Karşımıza bu şekilde geliyor. Şimdi örneklerine bakalım arkadaşlar. Sadece karbon, hidrojen demiş ve oksijen atomlardan oluşan bir bileşik nicel. Nicel sayısal demek. Analizinde karbon ve hidrojen kütlelerinin yüzdeleri sırasıyla. Karbon neymiş? %72. Hidrojenimiz kaçmış? Hidrojenimiz %12. O zaman geriye 72. 12 daha ne yaptı? 84. O zaman 84 ise %16'sı da arkadaşlar oksijendir derim. Peki karbonun mol sayısını bulacak olursam 72 olarak alırsam 72 bölü 12 dersiniz. Buradan 6 mol olarak geliyor. Hidrojene baktığımız zaman hidrojen 12 gram olarak alalım. MA'sı da 1 olduğu için 12 bölü 1'den 12 mol olarak gelir. Oksijene bakalım. 16, MA'sı da 16. 16 bölü 16'dan 1 mol gelir. O zaman ne oldu formülümüz? C6H12O olarak karşımıza gelmiş oluyor. Cevabımız Adana. Evet, devam ediyorum. Bir organik bileşiğin 9 gramı yakıldığında, şimdi bu sorular önemli arkadaşlar. İçerisinde oksijen var mı yok mu? En çok kafa karıştıran olaylardan bir tanesi. Bu soruları yaparken X artı H2O tepkimeyi yazdınız. Ne olacaktı? Bir organik madde <clears throat> yandığı zaman karbondioksit ve su açığa çıkıyor. Yani size tavsiyem yukarıya gramlarını yazın. Alt tarafa da mol sayılarını yazın. O zaman benim burada dikkat edeceğim olay bu. 9 gramı yakıldığında, şimdi 9 gramı ne yaktım? Ne kadar oluşuyormuş? 5.4 gram su oluşuyormuş. 6.72 litre karbon. Biliyorsunuz ki normal koşullarda 1 mol ne kadardır? 22.4 litredir. O zaman karbondioksitin mol sayısına bakarsam 6.72 bölü 22.4 derseniz 0.3 mol yapar. O zaman alt tarafa mol sayıları yazılacaktı. 0.3 mol. Karbondioksitin <clears throat> 1 molü arkadaşlar 44 gramdır. 0.3 ile çarparsanız 4 kere 3 12'nin ikisi 1 elde. 13.2 gram olarak karşınıza gelir. <clears throat> 5.4 gram. H2O'muz kaç? H2O'muz 18'dir. O zaman benim burada 5 H2O'nun mol sayısını yazalım. 5.4 bölü 18 dersiniz 0.3 molde bu karşımıza gelmiş oldu. O zaman 0.3 molde budur. Şimdi şurada oksijen olacaktı arkadaşlar. Yanma olayı biliyorsunuz ki oksijenle gerçekleşir. 9 gramı. Şimdi kütlenin korunumu yasasından ben burada arkadaşlar biliyorsunuz ki Lavoisier'a göre ne kadar madde girdiyse o kadar maddenin çıkmış olması gerekiyor. O zaman yakıldığında oluşacak olan 13.2 5.4. Bakın arkadaşlar burada şunu söylüyoruz. Bunun mesela kütlesine N diyelim ya da işte M diyelim, fark etmez. 9 artı M eşittir 13.2 artı 5.4 olması lazım. O zaman buradan arkadaşlar kaç geldi? 15, 18.6, 18.6'dan 9'u çıkartırsak 9.6 olarak karşımıza gelir. Peki O2'nin MA'sı kaçtır? O2 dediğimiz zaman MA'mız 16 çarpı 2'den 32'dir. O zaman 9.6'yı 32'ye bölerseniz kaç yapar? 0,3 molde bu geldi. Bunu da mol sayısına yazalım, 0,3. En küçük tam sayılar olacak şekilde önlerine katsayı olarak yazıyoruz. 0,3, 0,3, 0,3. Demek ki katsayıları 1, 1, 1 şeklinde yazılabilir.
O zaman karbondan kaç tane var? Bir tane var. Bir tane karbonu yazdım. Hidrojenden 2 tane var. 2 tane hidrojen yazdım. Şimdi oksijene bakalım. 2 tane oksijenimiz burada var. Bir tane de burada var. 3. Ama burada 2 tane oksijen var. 3 olması için buraya da bir tane oksijen ekleriz. CH2O olarak karşımıza gelmiş oluyor. Cevabımız Edirne. Şimdi başka bir soru üzerinden değerlendirelim. Karbon, hidrojen ve oksijen içeren bir bileşiğin 60 gramı yakıldığında 2 mol karbondioksit, 2 mol H2O. 60 gramını tamamen yakmak için ya arkadaşım burada yine X maddesi oksijenle tepkimeye giriyor. Ne olacak? Karbondioksit ve su oluşacak. Bundan 2 mol oluyormuş. Bundan da 2 mol oluyor. 60 gram bileşiği tamamen öncelikle yapısında oksijen de var ama ne kadar oksijen var onu bilmiyorum işte. Sıkıntı burada, önüne 2 2 yazamıyorsunuz. Neden? Çünkü karbondioksitin arkadaşlar 1 molü 44 gram. H2O'nun 1 molü kaç gramdı? 18 gram. O zaman 2 molü 88 gram. Bunun 2 molü 36 gram. Bu da zaten 60 gramdı. Kütlenin korunma yasasından 60 artı M, 60 artı M, 88 artı 36 diyorsunuz. Şimdi 60'ı çıkarttık. Buradan kaç kaldı? 28 mi kaldı? 28 ile 36 4 kaç oldu arkadaşlar? 64. 64 sıkıntı yok. O2 de 32 olduğuna göre o zaman 64'ümüz ne yapar? 2 mol yapar. Demek ki bunun önüne de 2 gelmesi gerekiyor. En küçük tam sayılar olacak şekilde yine yazıyorum. 1, 1, 1 geliyor. Yani ikiler sadeleşir. 1, 1, 1. O zaman X'in formülüne baktığımız zaman X'in formülü neymiş arkadaşlar? C, hidrojenden 2 tane var. CH2. Oksijene baktığımız zaman 2 tane oksijen burada var. Bir tane de burada var. 3. Burada 2 tane var. O zaman CH2O oluyor. Yine bu şekilde olmuş olacak. Peki yani katsayıya baktığımız zaman oksijenin katsayısına 1 dedik. 60 gram bileşiği tamamen yakmak için gerekli havanın normal koşullardaki hacmi kaç litredir? İşte o zaman şöyle diyebilir miyim? Öncelikle burada 60 gramı yakmak için gerekli havanın 5'te 1'i arkadaşlar. Şurada şöyle olması lazımdı. 1 bölü 5'i oksijendir. Havanın 5'te 1'i oksijen olarak. Yani ben burada 2 mol mü? Öncelikle şöyle söyleyeyim. Hani katsayılarını yazdım ama tabii ki 2 mol oksijen olduğunu anladık. 2 mol kullanılması gerektiğini. Çünkü 2 mol karbondioksit ve 2 mol H2 oluşuyordu. Havanın neymiş? 5'te 1'i. Havanın 1 bölü 5'i oksijendir. Oksijenimiz ne? 2 mol mü? O zaman Hava ne olacak? 10 mol olacak. Peki hava 10 mol oldu arkadaşlar. Çünkü bana havayı soruyor. 1 molümüz neydi? 1 mol 22.4'tü. 10 molümüz ne yapar? 224 litre olarak karşımıza gelir diyoruz. Evet. Şimdi başka bir soru. Normal koşullarda gaz halinde bulunan organik bileşik ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Basit formülü CH2'ymiş ve öz kütlesi 1.25'miş. Arkadaşlar normal şartlar altında dediğimiz şey 0 derece 1 atm basınç. Yani bunu iki türlü de yapabilirsiniz. Biliyorsunuz ki MA'sı nasıl hesaplanacak? Pijama ya da prima, işte daha rahat da diyebilirsiniz. Burada öncelikle arkadaşım P'miz kaç? 1 atm. MA'mızı bilmiyorum. D'mizi zaten vermiş, 1.25 olarak vermiş. 1.25. R 22.4 bölü 273. Sıcaklığımız 0 derece olduğu için bunu ne yapacaksınız? 0 derece 273 Kelvin'dir. O zaman 1.25'i 22.4'te çarparsanız MA'sını bulursunuz. 1.25 demek 5 bölü 4 demektir arkadaşlar. 5 bölü 4 çarpı 22.4. 22.4'ü ile 4'ü sadeleştirirseniz 5.6 kalır burada. 5.6 ile de 5'i çarparsanız 6 kere 5 30, 3 elde 25, 28. Demek ki MA'sı kaç geldi? MA'mız 28 geldi. O zaman basit formülümüz neydi? CH2 idi. Bunun 28 olması için şu an C12, 2 de hidrojenimiz var, 14. 28 olması için 2 kat olması lazımdı. C2H4 diyeceğiz ve buradan 28 olarak karşımıza gelmiş olacak. Demek ki basit formülümüz ne oluyormuş? Bileşim molekül formülü ne oluyor? Zaten basit formülü vermişti. Molekül formülünü MA'sını bularak geçmiş oluyorum. C2H4 diyorsunuz. Diğer bir sorumuz CnH2n-2 olan bir organik bileşiğin 4 gramının tamamen yanması için normal koşullarda 8.96 litre oksijen gazı kullanılıyor. Şimdi arkadaşlar burada CnH2n-2 artı O2 tepkimede karbondioksit artı H2O olması gerekiyor. Öncelikle şöyle bir denkleştirelim. N tane karbon varsa N tane karbon olması lazım. 2n-2 ise buradaki katsayımızın kaç olması lazım? N-1 olması lazım. Niye? 2 ile çarparsanız 2n-2 tane hidrojenimiz olur. Şimdi oksijen sayısına bakalım. 2n tane burada var. N-1 de burada var. Topladığınız 3n-1. O zaman buranın katsayısının 3n-1 bölü 2 olması lazım. 2 ile çarparsak 3n-1 tane kalmış oluyor.
Organik bileşikte şimdi 8.96 litre oksijen kullanılıyormuş. 8.96 litre kaç moldür? Öncelikle bir bakalım. 8.96'yı 22.4'e bölersek 0.4 mol. Şimdi bunu arkadaşlar 4 gramının yakılmasıyla alakalı dediğimizden dolayı 3n-1'i yani tam kat olarak, yani katları olarak alabilirsiniz. Mesela diyelim ki bir virgül koyabilirsiniz. 4'e eşitleyebilirsiniz. 3n-1'i 4'e eşitlerseniz sağlıyor mu daha sonra da şey yaparız. Çünkü n'in tam sayı, yani şuradakinin tam sayı çıkmasını istiyorum ben. 3n-1 bölü 2 eşittir 4 ise 8, bir eksi 1 atarsanız 9, n eşittir buradan kaç geliyor? 3 geliyor. O zaman 3 gelirse gerçekten sağlıyor mu bir bakalım. C3 3 kere 2 6, 6 tabii ki 4 gramın yakılmasıyla alakalı. Ben burada şöyle yaptım. Katsayısını 4 olarak aldım. Yani n dediğimiz şeyi 3 yazdığımız zaman işte C3 oluyor. 3 yazdığımız zaman burası 2 olmuş olacak falan. O zaman ne oldu? 6, 4 mü kaldı burası? C3H4. Şimdi C3H4 dediğimiz şey emasına bakalım. 12 çarpı 3 36, 4 daha 40. Peki 40 gramının yakıldığı zaman ne yapıyoruz? 40 gramı yakıldığı zaman 4 mol ne kullanmış oluyorum? O2'nin katsayısını 4'e eşitledim ya ben burada. 4 mol. O zaman 4 gram yakıldığında da 0,4 mol oluyor. Yani burada demek ki bileşim formülü C3H4'müş. Yani N'i 4'e eşitlemek de sıkıntı olmuyor. Çünkü kullanılan O2'miz 8.96 litreydi. 0,4 mol buldum. 0,4 mol bulduktan sonra bunu 4'e eşitledim. Yani tam katını aldım. Şimdi C3H4'te toplamda 40'tı ya. Bu 40 gramın ne kadarı bize karbon elementinin yüzdesini soruyor. 12 çarpı 3 36. 40'ta 36'sı karbonsa yüzde kaçı karbondur derseniz 100 çarpı 36 100 çarpı 36 bölü 40 demeniz lazım. 36 bölü 4 9, %90'ı karbon elementidir diyoruz. Evet, organik ve anorganik maddeler arasındaki farklar, basit formül, molekül formülü gibi kısımlardan bahsetmiş olduk. Bir de buradaki özellikle molekül formülü ve basit formülü nasıl bulunuyor? Diğer dersimizde hibritleşme ile alakalı kısımlardan bahsedeceğim. İyi çalışmalar diliyorum.